Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve anneannemle beraber kuru fasulye yapacağız.
Evet.
Soğan, soğanlı etini.
Evet Ecrin Nisa, anneannenden fasulye tarifi alır mısın?
Tamam. İçindeki malzemeleri sayar mısın anneanneciğim?
Anneciğim yağ koydum. Yağın içine iki baş soğan doğradım. Ondan sonra bir yeşil biber doğradım. Bir domates doğruyorum. Bunları iyice kavuruyorum.
Hmm.
Kavurduktan sonra da salça dökeceğim. Salçadan sonra iyice toz biber. Ondan sonra fasulyesini saracağım. Kuru etini atacağım içine.
Hmm.
Kuru et kuruttum.
Arkadaşlar annemin fasulyesi bahçe fasulyesi.
Evet, bahçe fasulye.
Ben topladım dedemle.
Aynı lokum gibi olur bahçemizin fasulyesi. Tadından yenmez.
Arkadaşlar köye yöresel salçamız.
Annemin salçası az kalmış.
Yok, salça var evde.
Turşucuk turşucuk içi dolu turşucuk.
Burası benim annemin mutfağı arkadaşlar. Kahve içtik. Böyle kahveleri sürdük. Sinilerimizi boşalttık. Tepsilerimizi yıkadım.
Burada da kırmızı biberimiz.
Toz biberimiz. Annemin ev yapımı toz biberi var. E, böyle de etini kurutmuş.
Etleri gösterdim.
Kurban eti kurutmuş benim annem. Annem fasulyesine kuru et katar arkadaşlar. Çok güzel olur.
Burada da kaç kilo?
Maalesef şehirde et kurumuyor. Bu da fasulye. Bahçemizin bir kilo.
Kaç kilo anne? Bir kilo.
Bir pilav var.
Evet, Ecrin çok sever fasulyeyle turşu yemeyi.
Ha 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 ha.
Anneannesi salatalık turşusu da kurmuş. Mis gibi.
Bir kaşık salça dökerim. Üzüm gibi aynı.
Evet arkadaşlar, annemin salçası da çok güzel olur.
Bir buçuk kaşık döktüm.
He, iyice kından atarım. Bu acı, çok acı bu bahçenin biberi.
Arnavutla normal yeşil biberin kızarmış halini çektiği için toz biberimiz acı oluyor bize.
Çok acı oluyor he.
Güzel oluyor ama. Satın alma toz biberler kiremit tozuymuş zaten anne.
Bu ben kendim diyor. Ondan sonra fasulyesini salıyor.
Anne, kendime yaptığım elbisemi göstersene.
Bak, he, on dakikada pişer bu.
Bahçe fasulyesi on dakikada pişiyormuş arkadaşlar.
Gel, gel.
Annem bizlere de ayırmış. Kız kardeşimle birlikte.
Bak, o kuru etini de içine atıyorum bak.
Evet.
Bak.
Annemin yemekleri çok lezzetli olur.
Bak.
Evet.
Bu da eti. Bu da güzel.
Anneciğim, kendime yaptığım özel elbisemi göstersene.
Arkadaşlar Ecrin'e bakın siz. Ecrin buraya geleli böyle büyüdü. Güzelleşti.
Bak bak.
Ecrin.
Fasulyemizin içine bak.
Öpücük gönder izleyicilerine.
Anne, ben köyde daha mı beyazladı?
Heh. Evet. Annemin fasulyesi arkadaşlar.
Bu düdüklü Aksaray yöresine ait değil mi anne?
He.
Ee, şehirde bu düdüklü yok. Çelik düdüklüler var arkadaşlar. Bu düdüklünün yemeği çok tatlı oluyor. Doğal her şey. Köyde hayat doğal. Evet. Pişince de göstereceğim arkadaşlar size. İnşallah. Annemin ellerine sağlık.
Hı, tamam bu bu.
Görüşmek üzere.
Anneanne senede kaç kilo salça yapıyorsun?
Altı patlak salça yapıyorum beş kiloluktan. Altı patlak.
Hmm. Sana, anneme, teyzeme.
Üçünü, üçünü annene, üçünü annene, ikisini teyzene, biri bana.
Niye bir?
He.
Niye bir sana?
Biri bana yetiyor bak işte.
Arkadaşlar annemin salçasına bakın. Mis gibi.
Sene de ettim işte.
Kırmızı.
Evet arkadaşlar, bizim salçamız güneşte kuruyor. Ee, Tekirdağ Çorlu'da e, bunu kaynatıyorlar arkadaşlar leğende. Ben o salçayı da biliyorum ama onun rengi siyah oluyor.
Bunlar ben
Bizimki güneşte kuruduğu için rengi kırmızı olur.
koyu olur, çok koyu olur.
Ha, yemeklerimiz de güzel olur.
He, çok koyu salçamız olur.
E, bizim oraların güneşi maalesef kurutmuyor ki. Ben geçen sene bir et serdim tele. Bizim orada cıvı da et. Hiç kurumadı.
<laughs> Çünkü bizim ara çok sıcak.
Yok, nem var. Nem olduğu için bizim orada kurumuyor.
Böyle korum, ızar ızar harcarım yemeklerimi. Yemeklerimi ızar ızar atarım.
Ana. <laughs> Devrildi.
Böyle annem temiz işte.
Dur elini yeter.
Bir de annemin oturma odasını çek.
Arkadaşlar şimdi size köydeki anneannemin evini tanıtacağım. İlk baş oturma odası. Burası bizim oturma odası. Odamız. Biz böyle yere döşek ediyoruz. Annemle birlikte yatıyoruz. Bu şeyde şöyle ilaçlar var. Anneannemin hepsi. Şarj aleti.
Arkadaşlar böyle annemin evi tertemiz maşallah. Kendisi annem e, yaşlı ama evi falan tertemiz olur. Annemin çiçekleri de var böyle. Köy evi arkadaşlar burası. Böyle yastıklarımız var.
Çünkü arkadaşlar annem her sene geldiğinde anneannem evinin işini her şeyini görür.
E, annem sonuçta mecburum. Şimdi ev.
Evet arkadaşlar şimdi banyomuza geldik. İçeri girelim.
Burası da annemgilin banyosu arkadaşlar.
Burası lavabomuz. Burada dedemin tıraş şeyi var.
Böyle
Tuvalet. İşte burası.
tertemiz evi var benim annemin.
Evet.
Evine çekme ya.
Niye anneciğim? Burası da böyle, böyle mutfağı arkadaşlar annemin.
Da köy, pak da köy paketimiz, bahçenin paketi.
Oo anne, şunu göstereceğim. Arkadaşlar paket.
Arkadaşlar bu da bizim bahçemizin patatesleri. Patates bahçemizden böyle güzel patatesler kalkıyor. Mis gibi. Biz bu patatesden çörek yapacak arkadaşlar inşallah. E, köy çöreği. Onu da size çekip paylaşacağım.
Aman aman.
Böyle annemin evinde her şey doğal. Saf işimden her şey böyle. Çalışmaktan çok yıpranmış benim annem.
Hadi Allah'a emanet olun, öpüyorum hepinizi.
He, şimdi annemin e, burası misafirlerin geldiği, dinlendiği odası var işte böyle.
Yatak odası.
Sünger, bu sünger yatakta da Ejin yatıyor arkadaşlar.
Burada ben yatıyorum.
Ee, buraya da annem köy yoğurdu mayaladı, köy sütü yo- mayaladı. Onu çekmeyi unutmuşum, kusura bakmayın. Organik her şeyimiz. Ejin Nisa, ne istiyorsun izleyicilerinden?
Evet arkadaşlar, benim kanalıma like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, anneannem bir, yani fasulyesini ocağa koydu ve biz video çekmeden önce yünümüzü çırptık, böyle yastık yünlerimizi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, annem benim yastıklarımı çırptı. Ee, ben Çorlu'da çırpmamıştım. O da getir çırpayım kızım dedi. Ben de getirdim. İşte annem böyle düşüncelidir yazık. Ee, orada bana acıdı bizim balkonlarımızın küçük olduğu için. Bir de benim balkonum kapalı olduğu için. Burası da bizim balkon koskocaman, çok büyük.
Bir metre var, bir buçuk.
Annem Allah razı olsun. Benim yün yatağım da annemde. Onu da inşallah Rümeysa'ya yorgan yapacak annem.
Değil mi anne?
Yastık yapacak.
Balkonumuz bir, bir buçuk metre var.
Bizim
Hası, hası da beraber olsun.
Evet arkadaşlar, bu yünü hasırda çırptığın zaman yünün bütün pisliğini alıyor. Çöplerini alıyor. Ondan sonra böyle. Annem onları hazırcı dolduracak. Ben de onları götüreceğim. Üstünde yatacağım.
Şey,
Üç tane. Evet anneciğim, sen seviyor musun yünle uğraşmayı falan?
Seviyorum. Yani evvelden, eskilerden kalma severim ben yum yatağı.
Evet arkadaşlar, benim annem yorgan falan kendisi sırır tem.
Yün yatak sağ, çok sağlıklı.
Evet.
Sağlıklı bir yatak var.
Annemin çok yün yorganı var. Çok yün yatağı var.
Babam süngerde yatmaz.
Evet arkadaşlar, benim babam asla sevmez sünger yatakta, yataşta yatmayı.
Yün yatakta yatacak.
Evet.
Gel, bunu bir doldurayım.
Hadi bir doldur da bir anne çekeyim.
arkadaşlar daha deminki boyumla şimdiki boyum birazcık farklı. Çünkü topuklu giydim.
Süsleyicin bu arkadaşlar. Çok süslü benim kızım.
Durmuştan bile daha süs.
Evet.
Anne güneşte yünler niye böyle pamuk gibi oluyor?
Yumuşuyor işte. Yaşar, yaşı, yaşarınca yumuşuyor. Suyla çişi diye mi çırpıyorum?
Hmm.
Su, su ata ata.
Ve arkadaşlar şöyle bir şey var.
Su,
Sopanın ucuna dönmek için yünleri bant yapıştırıyorlar.
Hmm.
Anne bantsız hiç olmaz mı?
su at, su yunu açar. Az bir su.
Ay, nasıl kötü bir şey koktu.
Köyde hayat kolay. Şehir yeri gibi değil.
Ne yapıyorlar anne?
Dışarıda asla yapamazsın bu işi. Bizim orada sitemiz, site değil oturduğumuz yer. Dört yol ağzı.
Nasıl kötü bir şey koktu değil mi anne?
Ateş yaktılar anneciğim. Şu dutun güzelliğine bakın arkadaşlar. O kadar güzel gölgelik veriyor ki bizim balkonumuza.
İşte
Bu doğal güzelliği nerede bulabiliriz biz?
Fatma'nın yastığı oldu bir işte.
Evet arkadaşlar.
Al Safiş.
Bu benim yatak örtümün yastıkları. Diğer yastıklarımı da eşim inşallah gelirken getirecek Tekirdağ'dan. Ona da telefonda bugün dedim getir burada çırpayım diye.
Ama annem çırpmıyor, anneannem çırpıyor.
Annem varken <laughs> ben yapar mıyım? Anneler niçin var değil mi anne?
Ee, evlatlarım için var.
Evlatlarının eksiklerini tamamlamak için.
Anneler evlat adıyor kendine.
Aynen, salçamı yapar, her şeyimi yapar annem benim. Fasulyemi kaldırır, patatesimi toplar verir bahçeden.
Arkadaşlar
Yanarsa insanın annesi yanar.
Nasıl iyi oldu bak yumruğu, ipek gibi oldu.
Safiş çırpıyor tabii. Safiş'in çırpmıyor.
Annemin oğlu yok arkadaşlar. Annemin iki kız evladı var. Birisi Aksaray'da oturuyor, birisi de Tekirdağ Çorlu'da.
Ama anne önceden burada oturuyordu. Taşındı.
Evet. Şimdi hiç kimsesi kalmadı yazık annemin.
İşte.
Bir bacısı var İstanbul'da, bir kardeşi var Almanya'da.
Bu da Fatma'mın yastıkları.
Evet, ellerine sağlık annem.
Ama anne sen ben burada kalmayacağım mı okullar açılmazsa?
Kal.
Safiş'e yardım edeceğim.
Şimdi ben de güzelce balkonumuzu yıkayacağım arkadaşlar. Mis gibi olacak, tertemiz.
Anne yıkarken ben
Ecrin Nisa ben yıkarken de çeker. Yıka kızım, yıka kızım, yıka kızım, yıka kızım, yıka. Çek, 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 çek annem çek. He? Evet arkadaşlar. Balkonumuzu şimdi tertemiz yıkıyoruz. Sıcakta serinlesin diye. Çok sıcak çünkü burası. Ecrin Nisa'm güzelce yıka, öyle değil anneciğim. Şöyle tutacaksın.
Ah.
Anne birazcık daha.
Öyle değil bak, öyle değil. Fındığım bak öyle değil. Heh, ha öyle. Aferin. Heh. Aferin benim güzel kızıma. Şimdi bu tarafımızı yıka anneciğim. Evet arkadaşlar, annemin balkonu çok büyük olduğu için güzelce yıka fıstığım. Yıka yıka yıka, bak buraları Ecrin. Sandalyenin altlarını yıkamadın. Hı? Yıka anneciğim, yıka anneciğim, yıka anneciğim, yıka anneciğim, yıka. Oh. Çek çek çek, bir şey olmaz. He. Yıka kızım, yıka, tozlar gitti. He. Aferin benim kızıma. Annemin buradaki fesleğenlerini de göstereyim arkadaşlar. Nasıl güzel kokuyorlar. Bir güzel kokuyorlar ki mis gibi. Annem böyle ekiyor, kapısının dibine koyuyor, kokuyor o da. Elini tam aşağımıza tut, tut anneciğim. Aşağı balkonumuza. He. Yavaş, dikkat et. He. Yıka betonumuzu.
Şu verir misin?
He. Betonumuzu yıka anneciğim. Yıka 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 yıka. He. Ecrin Nisa buraya gelince suyla oynuyor bol bol arkadaşlar. Havuzda yüzüyor işte. Şimdiye kadar hastalamadı. İnşallah hastalamaz da. İlk başta bir hasta oldu. Heh. Yıka annem, yıka annem, yıka annem, yıka. Aferin. Heh. Tavukların da sesi geliyor arkadaşlar. Yumurtladılar. Bu taraf anneciğim, bu tarafı. Hı. Aferin benim anneme. He. Mis oldu benim. Ecrin'im güzelce yıkadı.
Anne ayağımı yıkayayım mı?
Yıka anneciğim. Arkadaşlar bu karşı benim annemin bahçesi, iki taraflı da bahçesi var. Asmaları var her yerde. Evet arkadaşlar, annemin bahçesinin ağaçları. Ceviz ağacı var, armut ağacı var, kayısı ağacı var böyle.
Göremiyorum anne, nerede?
Balkonun yukarısında böyle elma ağaçları var. Elmalarımız da var. Dalında böyle güzel. Ecrin Nisa koparıp yiyor elmalarını falan. Böyle. Annemin bahçesinde her türlü meyvesi var. Ama bu sene meyve vermemiş. Soğuk vurduğu için dallarda yok hiçbir meyve. Böyle asmaları var burada da. İki taraflı bahçesi var annemin. Her yerine asma yapmış babam. Pekmez yapıyorlar çünkü üzümden. Bahçenin içinde de bir sürü bağısı var. Böyle. Buraya da böyle domateslerini stillemiş fazladan gelenlerini. Böyle pırasası var. Bahçesinde.
Böyle burası da hep patates arkadaşlar. Patates ekmiş. Hep böyle asma. Boydan başa kadar asması var. Böyle. Annemin üzümleri kızarmış bile maşallah. Doğal üzüm. Bahçe üzümü. Evet arkadaşlar, biraz önce gösterdiğim patatesler bahçemizin patatesi böyle. Koca koca oluyor maşallah. Emek veriyor, bakıyor, suluyor günlük her zaman. Bahçede verimini veriyor. Allah bin kere razı olsun annemizden, babamızdan. Görüşmek üzere. Ecrin Nisa'ya like atmayı, abone olmayı, videolarını izlemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Biz sizlerin sayesinde varız. Sizler olmayınca biz olmayız. Burada tavuk da kuzlamış arkadaşlar. Kuzladım diye e, ötüyor. Annem, <laughs> annem günlük on on beş tane yumurta çıkarıyor kümesinden arkadaşlar. E, benim kızlarım köy yumurtasını sevmiyorlar. Sadece Ecrin yiyor. Bir de ben yiyorum. Öylece gidiyor işte. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, annemin fasulyesi pişti. Yemeğe hazır. Böyle mis gibi bahçe fasulyesi oldu arkadaşlar. Böyle suya karışmış bir şekilde. Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Bizi izleyin lütfen.